Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ben de böyle yumurta var, sürpriz yumurta. Şimdi onu açacağız. Eskiden de açmıştım arkadaşlar ben. Şimdi de açayım dedim. Bu arada arkadaşlar saçma boncuk taktırdık bakın. Buradan renkleri gözüküyor. Bakın. Okulda bir şey diyecekler mi diye korktum ama bir şey demediler. İngilizce öğretmeni sadece baktı. Şimdi bunu böyle açıyoruz. Arkasında kuralları yazıyor. üç yaz, üç yaşlar kullanamaz filan yazıyor. Şimdi açıyorum ben. Ee, çok zor. Arkadaşlar dediğim gibi salı günü sal, salı günü yüklenir. Salı günü yüklenir. Salı günü yüklenir arkadaşlar. Salı günü şarkım geliyor. İzleyin onu da. Böyle ah, açtım sonunda be. Böyle bakın. İçi böyle. Hmm, böyle. Ay bir türlü oturamadım. Rahatsız oldum. İçi böyle. Gösterdiğim gibi aynı arkası böyle. Şu oyuncaktan başlayalım arkadaşlar o zaman. Aynı çıktı. Açtım ve içinden bu çıktı. Hemen baykuş gibi bir şey bakın. Ben arkadaşlar o Hello Neighbor şarkısını yaptığımdan beri her gün resmen onu söylüyorum. Söylüyorum. Açamadım be. Ee, bir dakika arkadaşlar, şunu bıçak makasla açıp geleyim yani. Bıçak demişim. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim, makas aldım. Bu çocuk makası. Tamam. Kestim. Şimdi bu ne? Bu ne kız? Bu silgi. Silgi olarak. Ne ki bu? Bir bakalım. Böyle bir şey arkadaşlar. Şu şil, şu üstündeki de çıktı. Parçalı çıktı bunlar böyle. Üstündeki silgi gibi bir şey. Şurada deliği var. Deliğe koyuyorum da. Bu silgi mi ki? Bir bakalım ben. Açıyorum bu kağıda. Bakalım hemen. Bu böyle bir şeymiş. Böyle bir şey. Bana şu sarıdan çıktı. Neymiş?
Ya ben anlamadım bunu. Baykuş da. Üstündeki silgi mi? Böyle parmağı gibi bir yeri var. Bu ne? Ben anlamadım bunu vallahi. Aa çıktı. Silgi sanırım bu. Evet. Silgi bu. Ayağı koy, koyuluyor mu? Böyle. Arkadaşlar böyle bir silgi çıktı. Bakın böyle. Ha evet silgiymiş bakın. Burada yapılma listesi var. Bakın sonra da siliyor burada da. Silgiymiş aslında güzel. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi böyle baykuş çıktı. Onun diğeri de şöyle baykuşa benzemiyor diğeri. Evet burada yapılma listesi var. Ama bana yapılı çıktı. Sadece şurasını taktım. Şuna bakalım. Burada bir tane kaşık var. Biliyorsunuz içinde de çikolatası var. Ben olsun bunu yemeyeceğim. Göstereyim size isterseniz. Böyle. Üstünde de nüskit var ama ya. Bildiğimiz top olmalı. Yeni çıktı bu arkadaşlar. Bu arada mecburen açtım. Açtım. Yani mecburen açtım. Vallahi öyle gözümü kestirince bu düştü. Bu yenilmez artık. Ben bunu atarım. O zaman şunu şunun içine koyayım. Bakın. İçine koydum bunu. Bakın böyle. Kaşığı da var. Böyle. Ama üstü, üstünde nüskitli olanı ben pek sevmiyorum. Bayağı çok oldu bu da. Silgi çıktı böyle arkadaşlar. Böyle çikolatası çıktı. Yani böyle. Bunlar çıktı sadece. İyi. Evet arkadaşlar gene bir videonun daha sonuna geldik. Abonelerinizi, like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.